Gelin bakalım. Tamam. Bunun içine gireceksiniz. Cezanızı ödemeniz lazım. Çabuk girin bakalım. Tamam. Ha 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 ha. Hadi girin. Tamam. Zamanı ayarlayayım. İnsan dünyası. Korktuğumuz şey başımıza geldi. Burası neresi acaba? Duymadın mı? İnsanların dünyasıymış. Gel gezelim. Bu zaman makinesi dursun burada. Hı. Tamam. Deniz varmış, deniz. Gidelim mi? Hayır, bence biraz dolaşalım. Ha, çok korkuyorum. Tamam. Belki burada da miniş vardır. Miniş var. Aa, merhabalar. Siz kimdiniz? Biz yani ben Kavun, arkadaşım. Gelsene. Heh. Miniş. O da ne söyleyeyim mi? O da Puantiye. Evet. Siz? Öncelikle şunu söyleyeyim. Biz Doktor Şaşık Göz'den geldik. Zaman makinesiyle geldik ama kaç yıldır yani miniş yılına göre bilmiyorum ama herhalde burada bayağı bir sene buradayız. O yüzden alıştık ve çok güzel bir yer. Bakın.
İşte böyle. Ah. Mecburen çıkmak zorunda kaldım. Kuma kazımıştım ne güzel. Benim adım... Neydi benim adım? Benim adım Cesur. Benim adım da Russell. Evet. Merhabalar. Merhabalar. Burasını tanıtır mısınız? Nasıl bir yer? Burası nasıl bir yer? İşte insanların dünyası. Bir sürü insan var. Peki sizi fark ettiler mi hiç? Hayır. Hep şeyin zokların arkasında geziyoruz ama bizi çok fark etmiyorlar. Tamam. Gezelim mi? Peki. Ama gezecek çok bir yer yok söyle. Yani söyleyeyim demek için. Dedim. Ama siz buradan hiç kurtulmaya çalışmıyor musunuz? Çalışıyoruz tabii ki de ama herhalde kurtuluş yok gibi. Aynen katılıyorum. Burası yani Doktor Şaşık Göz bize öyle bir şey yapmış ki nasıl çıkacağımızı bilmiyoruz ve çok da zor. Kum. Kum çok sıcak. Yalnız kum çok sıcak. Çok sıcak. Çok sıcak. Evet, çok sıcak. Hadi bir çözüm bulalım. Bulmalıyız. Yani. Tamam. Bulalım. Ben Miş diyarına dönmek istiyorum. Evet, ben de. Ya. Nasıl yapacağız peki? Zaman makinemiz var. Aa, zaman makinesi varsa iş çözülmüş demektir. Aynen. Çok basit. Ben yalnız gittikçe kuma batıyorum. <gasps> Kurtaralım seni. Tamam. Batma bir daha, tamam mı? Batma. Şimdi zaman makinemizin yanına götürelim sizi. Buradan. Ay ne uzun yol. İşte burası zaman makinemiz.
Şimdi ne yapacağız? Durun 2 dakikada hallederiz. Burada kitaplar var. Bu makineyle ilgili bir sürü şey yazıyor. Okuduğumuz için biliyoruz. Yardım etsene. Tamam geldim. Tamam. Aynen tamam. Şu kumları da şöyle silkelersek. Oldu. Bitti kil oldu. Şimdi binebilir miyiz? Bindim.
Buranın şeyine bak peki.
3, 2, 1. Olmuyor. Bir dakika, bir dakika. Ben bir şey unuttuğumuzu biliyorum. Çekilin. Çekilin, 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 çekilin. Tamam, oldu artık. Şimdi artık şey yapabiliriz yani. Geçebiliriz. Şu bayağı da eskimiş, pembiş gelmiş size.
Yandım be.